Günlerdir konuşulan Miss Turkey iki bin yirmi iki yarışması sona erdi biliyorsunuz.
Evet.
Dün yapıldı.
Evet.
Hatta biz de Beyaz Magazin ekibi olarak e, favorilerimizi seçtik.
Evet.
Pınar Eliçe'den yana kullandık oyumuzu.
Evet. yirmi bir numara.
Ya ben dün izledim var ya.
yirmi bir numara.
Pınar Eliçe.
Ben dün izledim.
Ama yine de beğendiğimiz e, kızlar tercih edilmiş.
Vardı. Evet evet.
Yalnız şöyle bir iddia da var. Hatta dün de konuşmuştuk.
Evet.
Neşe Erberk'in kızı eğer dereceye girerse bir torpil iddiası gündeme gelebilir demiştik. Önce V T R'miz gelsin, ardından yorumlarımız burada olacak.
İzleyelim. İzleyelim.
Günlerdir konuşulan Miss Turkey iki bin yirmi iki yarışması sona erdi. Türkiye'nin en güzel kızı belli oldu. Programımızın yorumcuları ileri görüşlülüğünü konuşturdu. Birinci olan kişiyi doğru bildiler. Sadece birinci değil, Bilal Özcan ikinci olan kişiyi de yarışma öncesinden doğru tahmin ederek yok artık dedirtti.
Bence bu kız ikinci olur.
Beş numara.
Belki bu kıza ben bir şans verdim.
Bunu bunu yazın bakın. Bu ikinci olur.
Eski Türkiye güzeli Neşe Erberk'in kızı Selin Erberk Gurdikyan hakkında sosyal medyada torpil iddiaları aldı başını gitti. Yarışmada neler yaşandı? Gecenin sunucusu Berfu Yenenler'in hangi hareketleri çok eleştirildi? Vasat sunumu gecenin önüne geçti. Bakışları ve acemi üslubu olay oldu. İşte detaylar. Her yıl bir yenisi düzenlenen yarışma bu yılda yapıldı. Yüzlerce kişi arasından sadece yirmi kişi seçildi. Finalistler görkemli gecede podyuma çıktı. Günler öncesinden açıklanan finalistler tartışmalara konu oldu. Kimileri hak ettiklerini belirtti, kimileri ise tatmin değildi. Jüri koltuklarında Can Sandıkçıoğlu, Demet Şener, Tansa Türk, Pınar Altuğ Atacan, Profesör Doktor Onur Erol, Sultan Tepe, Neslişah Yılmaz ve Gürhan Sayar gibi isimler yer aldı. Gecenin sunuculuğunu da Miss Turkey iki bin on beş yarışmasında dördüncü olan Berfu Yenenler sundu. Yarışma öncesi jüri koltuklarında yer alan eski güzeller Demet Şener de söz hakkı aldı. Ve geçiyoruz yeni güzellik adaylarımıza. Hepsi birbirinden iddialı, hepsi birbirinden güzel, hepsi kariyerli, hepsi boylu poslu. Söz hakkı alan finalistler açıklamalarıyla dikkat çekerken yavaş yavaş kafalardaki ilk üç de şekillenmeye başlamıştı. Sonuçları Berfu Yenenler açıkladı. Üçüncü olan kişi sekiz numara Selin Erberk Gurdikyan. İkinci olan kişi beş numara Aleyna Şirin. Birinci olan kişi bir seksen boyuyla yirmi dört yaşındaki Nursena Say.
İşte bu sonuçları programımızın yorumcuları yarışmadan bir gün önce doğru bildi.
Bence bu kız ikinci olur.
Beş numara.
Belki bu kıza ben bir şans verdim.
Bunu bunu yazın bakın. Bu ikinci olur.
Evet.
İkinci mi diyorsun?
Esmer, Türk tipi falan.
Ben bunu ikinci.
Bilal Özcan, Aleyna Şirin'in ikinci olacağını bildi. Didem Delen, Selin Erberk'in kraliçe seçilme durumunda torpil iddialarının alevlenebileceğini öngördü.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Eğer kraliçe o seçilirse de yani Neşe Erberk'in bir katkısı olduğu düşünülür.
Bence kraliçe bu. Olur mu?
Birinci konusunda da Didem Delen ve Pınar Eliçe ortak paydada buluşurken ne yazık ki Bilal Özcan ikinciyi bildiği gibi birinciyi bilemiyor.
Yasak
Öyle bir...
Da var.
hayatım, bu yarışmalar öyle yarışma değil.
Şimdi hayır ya, işte aura dediğimiz şey
Nasıl var yani? Ne demek?
Heh.
Ne?
burada devreye giriyor Bilal Beyciğim.
Bu kız olabilir bak.
Yani siz sileyim mi gözlük camlarınızı ben biz
Yok yok yok, bir camının numarasını değiştirmem gerekiyor herhalde.
diyorsunuz.
Evet.
Nursena Say'a tacını vermek üzere geçtiğimiz yıl ülkemizi dünyada temsil eden Dilara Korkmaz geldi. Evet, ilk üçümüz sahnede şöyle bir yürüdü. Tarihe isimlerini yazdırdılar. Yarışma böyle sonlanırken sosyal medyada torpil iddiaları olay oldu. Yarışmaya katılan eski Türkiye güzeli Neşe Erberk'in kızı Selin Erberk Gurdikya'nın üçüncü olması birçok tepki aldı. Türkiye üçüncüsü olan Erberk'in sosyal medya hesabına birçok hakaret içerikli yorum yapıldı. Peki sizce yarışmada torpil olmuş olabilir mi? Dereceye giren isimler hak ederek mi kazandı? Şimdi geliyoruz bir diğer olaya. Sunucu Berfu Yenenler'e. Yenenler acemi sunumuyla gözleri kanattı. Yersiz çıkışları, birinci Nursena Say'a olan attığı bakış ve genel tavrıyla gecenin önüne geçti.
Evet.
Evet, tahminlerimiz tutmuş görüldüğü üzere.
Ne kadar güzel.
Evet, biz tahmin etmişiz ve bizim seninle mutabık kaldığımız, hani aurası güzel dediğimiz ışık e, gördüğümüz kızımız da evet açık olsun, evet birinci seçilmiş.
Ee, ilk üçü tahmin etmişiz aslında. Işık. Yoksa kızların hepsi çok güzel. Şansları bahtları güzel olsun gerçekten. Ama
Bu arada tabii ki birinci olan kızımızı da tebrik, tebrik ediyorum ve diğer bütün e, kendine e, güvenen ve o özgüvenle orada olan bütün kızlarımızı da
tebrik edelim. Evet.
Nursena, Nursena Say. Kraliçe, tebrik ediyoruz Nursena
Şimdi
tebrik ediyoruz.
Hanım'ı.
artık kıza da neler yazdılarsa kız da sosyal medyada şey demiş.
Nursena.
E, estetiğim, botoksum, hiçbir operasyonum yok diye.
Günah ya.
Nursena, Nursena ismini, Nursena ismini bundan sonra sık duyabiliriz hakikaten.
Hemen açıklama yapmış. Evet.
Pınar'cığım devam et lütfen.
Şimdi tabii ki bu tür güzellik yarışmalarında e, kızlarımızın güzelliğinden öte e, zarafetleri, duruşları, e, bizim de söylediğimiz gibi o yaydığı enerji, o özgüven, eğitim, konuşmalarımız çok etkili.
Kesinlikle.
Yani sadece salt güzellikle e, güzellik kraliçeleri seç, seçilmiyor. E, komplike e, bir güzellik aranıyor.
Tabii.
Buna mesela huy güzelliği, ruh güzelliği deniyor. İşte sosyal bir bütün olarak değerlendirildiği için e, bizim de tahminlerimizin doğrultusunda zaten e, enerjisini güzel bulduğumuz ki bir resimle o bakış, o göz e, Yani bunu anlayabilen anlıyor.
Bir bütün olarak değerlendiriliyor. Evet.
E, ben e, adaletli bir yarışma olduğunu düşünüyorum. Yalnızca e, şöyle bir durum var. Bu yarışmayla alakalı Neşe Erberk'in kızının üçüncü olacağı sonucunu bildiği konusunda da hmm. bir bilgi geldi bana. Yani aslında Neşe Erberk'in kızı bir dereceye gireceğini biliyordu. Ve dikkat ederseniz bir konuşması var. O burada var mı bilmiyorum. Ben e, sabah izledim e, şeyde onların yayınlarını. E, bir konuşma yapmış, çok ilginç. Sanki e, en son yapacağı konuşmayı, hani dereceye girdikten sonra yapılacak olan bir konuşmayı en başta yapıyor.
Onun ne olduğunu anlatacağım.
Ha, sizde var mı o bilgi?
Anlatacağım. Var o bende. Sen bitirince anlatacağım.
O benim çok dikkatimi çekti.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar. Bütün genç kızlarımıza e, bundan sonraki yaşamlarında e, sağlık, mutluluk ve başarı diliyorum.
Evet. E, güzellik yarışması Miss, Miss Turkey, Türkiye Güzellik Yarışması eskisi kadar çok gündemde olmasa da yine de yine de izleniyor. Yine de insanlar merak ediyorlar ve ayakta kalan tek güzellik yarışması diyebiliriz. Bir zamanlar güzellik yarışması enflasyonu vardı Türkiye'de.
Sinema güzelleri vardı değil mi?
Evet, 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 evet.
Her şeyin bir güzeli vardı bir dönem. doksanlı yıllarda.
Ee, şimdi burada e, Nursena Say e, mimar olarak mezun oldu kız bu sene. Mimar Sinan Üniversitesi'ni bitirdi ve e, çoğu yorumlarda e, onun hakkıyla birinci olduğu söyleniyor. Yap, yap, e, şeyine Instagram sayfasına yapılan yorumlarda yarışmadan önce sen kazan, orada estetikli otuz gram dolgulu tipler var. Onlar kazanmasın. Favorimizsiniz, estetik, do, estetiksiz, doğal, tatlı, sempatik bir güzellik. Umarım kazanırsınız. Senin de söylediğin gibi estetiksiz olduğunu ve e, cevap olarak da kızcağız e, bu yoruma cevap veriyor.
Evet.
E, Nursena Say, estetiğim, botoksum, dolgum yok diye cevap veriyor, teyit ediyor. E, günümüzde estetiği, dolgusu, botoksu olmayan genç kız e, çok az. Özellikle büyük şehirlerde çok az ve bu yarışmaya katılanların da çoğu estetikli oluyor maalesef.
Evet.
Hatırlarsınız iki bin on sekiz yılında e, tamamen estetikli vücudu Şevval Şahin kraliçe seçilmişti ve çok eleştirilmişti.
Evet.
O olayda da ana sponsorun bir estetik e, kliniği sahibi olduğunda ben ortaya çıkarmıştım.
Aa,
Yarışmanın ana sponsoru, düşünebiliyor musun? Yani ne işi var
şaka gibi.
Ne alaka?
orada? Estetik, güzellik, doğal güzellikse estetik e, ne alaka?
Hani masumiyet? Nerede kaldı masumiyet?
Ne alaka? Evet, o zaman onu ben yazmıştım. Şimdi e, senin söylediğin gibi e, sevgili
Neşe Erberk'in kızıyla alakalı.
Neşe Erberk'in kızı. E, Neşe Erberk'in annesiyle babasıyla, rahmetli annesiyle babasıyla aynı sofrada oturdum. Neşe Erberk'in ilk röportajını yapanlardan biriyim. Avrupa güzeli seçildi, Türkiye güzeli seçildiği zaman. E, Neşe kusura bakmasın ama e, Pınar'ın dediği ayrıntı çok önemli. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi bu yirmi tane kız katılıyor ya güzellik yarışmasına. Ee, yarışma devam ediyor ve on tanesi finale kalıyor. on tanesi elenmiş oluyor. Bu on tane finale kalan kızla Berfu Yenenler e, mülakat yapıyor sahne üzerinde.
Evet.
Karşılıklı koltuğa oturuyorlar ve e, orada Berfu Yenenler ona soruyor. E, diyor ki işte son zamanlarda diyor Türkiye'yi yurt dışına temsil edecek. Ha, şöyle başlıyor, şöyle başlıyor. Böyle başlayıp başlamadığında kontrol ettim. YouTube'a girdim, o videoyu ilgili kısmında izledim.
Parantez açacağım, sözünüzü kesiyorum. Berfu biliyordu o zaman sonuçları o dönem.
Ona geleceğim, ona geleceğim.
Ha.
E, diyor ki e, şu, o cümlesi şöyle Berfu Yenenler'in. Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin. Son ha. zamanlarda yurt dışındaki yarışmalarda yeteri başarı, yeterli başarıyı gösteremiyor Türkiye. Sence bunun sebebi ne? Şimdi bunun öncesine baktım. E, farz et ki Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin diye mi başlıyor acaba? Farz-ı mahal Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin. Hani kızlara böyle sorularda sorulur ya, gelecekle ilgili ne düşünüyorsun anlamında.
Hı hı.
Hayır, hayır. Bu cümleye böyle başlıyor. Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin. Yani daha on tane kızın kaçıncı, hangisinin ne olacağı belli değil.
Emin. Olacağı belli değilken.
İlk üç güzel Türkiye'yi yurt dışında temsil eder yarışma şartnamesine göre. E, Bu kızın Erberk'in ilk üçe gireceğini söylemiş oluyor. E, final daha bitmeden evvel.
Yani derece, derece aldığını, yani bir derece aldığını hissedebiliyorsun.
Derece aldı. İlk üçe, ilk üçe gireceğini, ilk üçe gireceği.
Hissedebiliyorsun, evet.
Çünkü Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin diyor. Birinci, ikinci ve üçüncü temsil ediyor yarışma şartnamesine göre.
İkinci ve üçüncü eder. Evet.
Bu bir skandaldır.
Evet.
Bu bir skandaldır. Yani e, bir yarışmacının ilk üçe gireceğini yarışma cereyanı devam ederken e, sunucunun bu şekilde konuşması bir skandaldır. Bu yarışmaya
Tamamen sunucunun amatörlüğü her şeyi ortaya çıkarıyor gördüğünüz gibi.
Bu, bu yarışmaya iyi ki de amatörlük yapmış, iyi ki de amatörlük olmuş.
Çok önemli. Yani.
Bu, bu skandal başka türlü bilinemezdi yoksa.
Şimdi, şimdi evet.
Bu bir skandaldır. Türkiye Güzellik Yarışması'nda yaşanan e, çok vahim bir olaydır.
Ama Bilal Beyciğim, bu tür yarışmalarda hep böyle şeyler oluyor.
Hayır efendim, nerede oluyor?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor?
Ben biliyorum, içindeydim zamanında doksan...
Hiç böyle ispatlı oldu mu? Hiç böyle ispatlı oldu mu?
Ya biz biliyoruz yani bu tür olaylar, bu tür yarışmalarda torpiller, torpiller dönüyor, telefonlar dönüyor, konuşmalar oluyor, bir sürü şeyler oluyor.
Hiç böyle ispatlı oldu mu ispatlı? Onlar her zaman söylenir.
Bunu ben bile zamanında şahidim yani, oluyor.
Bu haksızlık, diğer kızlara haksızlık ya.
E tabii.
Şimdi bu video elimizde var ancak biz YouTube'dan yayın yapıyoruz ve bu da YouTube'da yayınlanan bir yarışma canlı. Dolayısıyla yayınlayamıyoruz.
Yayınlayamıyoruz.
YouTube kuralları gereği bunu alıntı yapıp yayınlayamıyoruz.
Yoksa var.
Yoksa bu video bizde var. Berfu Yenenler sunucu olarak başarısız.
iki bin on beş yılı dördüncü güzeliymiş. İyi, o zaman her güzel çıksın sunsun. Yani e, son derece
Ya ben de buna zaten tutuluyorum. Yani şu işi profesyonellere bıraksanız yani artık, değil mi?
son derece evet son derece tutuk.
Yani hadi tamam, güzellik e, yarışmasından çıkan bir isim diyelim. Sunucu tercih etmek istediler. Okey, bunu anlarım çünkü bir güzellik yarışması olduğu için. Bunu daha profesyonel yapan isimler var yani. Ya orada o kadar e, işe hakimiyet yok ki yani şöyle falan bakışlar, böyle bir sunum, böyle bir şey yok yani. Bu kadar profesyonel bir iş yapıyorsanız her detayı çok iyi düşünmeniz lazım. Burada küçücük bir detaydan bakın her şey ortaya çıktı.
Ve ve Demet Akalın e, bu sonuçtan sonra, yani Selin Erberk'in üçüncü olmasından sonra e, bir paylaşım yaptı. Hira'yı sakın ayıp olmasın diye Türkiye güzeli yapmayın dedi. Hira'yı tekrar söylüyorum, kendi kızı için sakın ayıp olmasın diye Türkiye güzeli yapmasın, yapmayın diye bir tweet attı Demet Akalın.
Aynen. Manidar.
Demet de bin dokuz yüz doksan yılında ayrıca Mayo güzeli seçilmişti böyle bir yarışmanın içinde.
Evet, paylaşmış onu sayfasında.
Ve sonra işin ilginci, Demet Akalın Neşe Erberk Ajans'a kaydolmuştu. Ee, ve oradan manken olarak parlamıştı. Türkiye çapında bir numaralı manken olmuştu. Ee, o zamanını bilenler hatırlar. En iyilerden biri olmuştu Demet Akalın. Şimdi de Neşe Erberk'in kızıyla ilgili böyle bir eleştiri ama yerinde bir eleştiri.
Bir de ben bir şeye daha değinmek istiyorum.
Ee, evet.
Şimdi e, Neşe Erberk'in kızı neden soyadını Erberk e- ekliyor? Yani sonuçta e, çocuklar babalarının soyadını taşırlar.
Evet.
Tabii.
Yani bu da bence antipatik o, oldu. Yani e, Selin Gurdikyan diye olsaydı mesela. Niye o evet.
Ya ama
Erberk'i eklediler?
şunu da bilmiyoruz ama belki mahkeme kararıyla annesinin soyadını almış olabilir, ekletmiş olabilir.
Belki.
Onu bilmiyoruz.
Onun kendi tercihi de olabilir
Ee, kendi tercihi de olabilir.
Ya bence orada bir algı oluşturulmaya çalışılmış zaten en başında.
kullanmak. E tabii. Bunu dün konuştuğumuz zaman da dedik.
Yani
Bir kere Erberk soyadı geçtiği anda torpil iddiası gündeme gelecek.
kesinlikle evet.
Gelecek yani.
Evet.
Bu iki iki daha dört nasıl eminsek bu bir gerçek.
Algı yaratılmaya çalışılmış.
Kaldı ki üçüncü seçilmiş. Önemli olan dereceye girmesi burada.
Tabii.
Çok kısa bir zaman sonra e, Neşe Erberk'in kızını bir dizide göreceğiz. Bekleyin birkaç ay sonra.
E, şunu da söylemem gerekiyor.
Bu sadece bir kapıydı bir şeyler için.
Şunu, şunu da söylemem gerekiyor.
Oyunculuk yapacak.
Ee, geçen sene e, Berfu Yenenler Eser Yenenler'e kocasıyla beraber sunmuştu. Ve orada karı koca birlikte yaptıkları bir espri ki o e, Eser Yenenler tarafından yazılmış bir metindi. Ona ben eminim öyle olduğuna. Çünkü öyle çalışır. Eser Yenenler ve e, diğer şovmenler bir metinle çalışırlar. Doğaçlama olarak espri yapma yetenekleri çok fazla yoktur.
Evet.
Ee, Eser ne, şey demişti, sen kendini bana bırak, rahat ol demişti Berfu'ya. Eser sunum yaparken Berfu biraz stresli olduğunu söylemişti.
Evet.
Sen kendini bana bırak, rahat ol demişti geçen sene. Ee, Eser ne zaman kendimi sana bıraksam çocuğumuz oluyor diye cevap verince bu e, e, sosyal medyada ve gazetelerde patlamıştı, haber olmuştu ve linçlenmişti Berfu Yenenler. Şimdi Berfu Yenenler dünkü yarışmada sunum sırasında oraya gönderme yaptı.
O olayı hatırlattı. Beni demişti linçlemişlerdi. Ağzıma burnuma bant yapıştırıp sansürlemişlerdi. Geçen seneki o konuşmadan sonra. Kadınları sansürleyemezsiniz. Kadınlar susturamazsınız kadınları. Sansürlenmeyi değil sahnelerde özgürce var olmayı hak ediyor kadınlar diye. Bir de böyle garip, garip, garip,
Konu nereden kadınların sansürlenmesine geldi? Pardon.
garip bir e, konuşma yaptım.
Ya her şeye bunu niye bu kulp falan olarak kullanılmaya başlandı? Hepimiz zaten bunun arkasındayız ama
Ya zaten zaten şu kadın bedeni, kadın sansürü, kadın özgürlüğü, yani
biz demek istiyoruz ki yapamıyorsun, yapamıyorsun değil mi? Çok güzel bir kız Berfu, ben yakından da gördüm. Su gibi bir kız ki doğum yapmasına rağmen.
yani acaba daha
Fakat olmuyorsa da oldurmamak lazım yani.
işte daha böyle samimi görünmeye, samimi olmaya mı çalışıyorlar acaba? Yani hani
Hayır, sosyal medya fenomenliği başka bir algı. Orada tabii ki e, algoritmalar farklı işliyor. Daha samimi, daha rahat, daha özgüvenli konuşabiliyorlar. Fakat toplum önünde yapılan işler böyle değil.
böyle yürümez, doğru.
Bir de bir de yani o saç şekli hiç uyumamış bence dün Berfu Yenenler'e hiç olmamış ama o suratıyla o saçı böyle küçücük kaybolmuş o koca dev sahnede, dev sahnede kaybolmuş gitmiş.
Yani.
Yani ben hiç o, o bakımdan da görüntü olarak da hiç beğenmedim.
Evet.
Saçları açması şarttı.
Ama Demet Şener ne kadar güzeldi. Değil mi?
Evet.
Demet Şener'i gördünüz mü?
Madem biri sunacak, Çağla Şikel sunsun mesela.
Çağla Şikel değil mi?
Çok güzel sunuyor bu tip organizasyonları.
Ya evet, evet.
Hem de Türkiye güzeli.
Tabii canım.
Tabii, tabii.
Madem öyle, değil mi?
Madem öyle, tabii.
Tabii tabii tescilli,
O da sunabilirdi.
Mesela bu, bu olmuyor iş.
tescilli, tescilli Türkiye güzeli.
O zaman e, ya, yani Miss Turkey markasını da biraz e yani amatörlük görüldüğü anda hissedilen bir şey çünkü.
Aşağı çekiyor. Aşağı çekiyor. Evet.
Evet.
O yüzden e, bilemiyorum. Önümüzdeki günlerde belli olur zaten herhangi bir şike
Peki neye göre, kime göre bunlar seçilip bu görevler
Jüri, jüri
oldu mu?
veriliyor? Yani mesela Berfu'yu niye, yani bunu kim öneriyor Berfu'nu sun?
hangisi?
Yani
Patron.
Bağlantılar, telefonlar, bir takım e, insan ilişkileri.
Berfu sunucu mu? İşte yine öyle şeyler. Onlar yine devreye giriyor.
Tabii tabii orada rahmetli Özcan Sandıkçıoğlu'nun oğlu var. Can Sandıkçıoğlu yarışmanın temsilcisi, Türkiye temsilcisi.
Evet.
Bu Miss Turkey sahibi Amerika'da olan bir yarışma.
Hı hı.
Ee, Can Bey istediği kişiyi kendisi belirliyor sunucu olarak.
Anladım. Anladım.
Tabii. Nursena Say'ı tebrik ediyoruz tekrar Türkiye güzelini.
Evet, evet, tebrikler. Yolu açık olsun.
Kraliçemizi. Evet.
Evet.